Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videodaki konumuz zıpkın nedir? Hangi zıpkınları tercih etmemiz lazım ve yeni başlayanlar için zıpkın tercihi nasıl olmalı genel manada ve yeni başlayanlar için kendi tecrübelerimizle bildiğimiz kadarıyla zıpkınları anlatmak istiyoruz. Bu videoyu bugüne beklettik çünkü her çeşit zıpkın elimizde olsun. Tüm farklı zıpkın çeşitlerini hem size direkt kamera karşısında göstererek değinelim diye böyle bir plan yaptık ve çekiyoruz bu videoyu.
Evet. Ya daha çok e, hani çevremizdeki arkadaşlarımız zıpkınla balık avı icra ettiğimizi bildikleri için abi işte abi biz de hangi zıpkını kullansak diye çok soru geliyordu. Ona istinaden biz de Hikmet kardeşimle dedik böyle bir video çekelim, en azından oradan biraz bilgi edinirler.
Evet. Evet.
Yani evet.
Yani biz burada zıpkın konusunda hani bir üretici veya başka bir şey değiliz. Biz kullanıcıyız.
Evet.
Tecrübemizi aktaracağız. Birinci konumuz, görüldüğü üzere bizim elimizde kapalı kafa zıpkın yok. Bu bir tercih meselesi. Biz neden kapalı kafa zıpkın Mesut abi kullanmıyoruz ve tavsiye etme ve tavsiye etmeyişimizin sebebi ne? Neden kapalı kafa diye? Bütün zıpkınlarımız açık kafa.
Şimdi şöyle e, ben kendi tecrübemi anlatayım. Birkaç arkadaşım çevremizden de duyuyoruz. E, kapalı kafalarda malum biliyorsunuz e, palamut kullanılıyor. Metal bir palamut kullanıyorlar.
Evet.
Kullanılıyor.
Yani şu zıpkının şişlerde böyle fin olmuyor.
Evet, şiş şurada.
Burada böyle çentik oluyor.
Heh. Çeltikli, evet.
Buna e, şu kısımda çelik, palamut, kapalı kafa parça oluyor. Bu çeliği buraya takmanız gerekiyor.
İşte hani olası bir durumda hani e, çok kişi söylüyor bunu. Yani benim de başıma geldi. Bu lastik birden e, elimden kaydı ve parmaklarımın ucunu şuraları tıraşladı yani. Gerçekten tıraşladı. Çok canım yanmıştı. Bunu sadece ben değil, birçok arkadaşımız, kapalı kafa kullanan arkadaşımız kısmen yaşamıştır. Ondan dolayı açık kafayı tercih ediyoruz. Çünkü yani parmağı koparma risk oranı çok yüksek. Yani dikkat edilmezse parmağı götürür.
Evet. En ufak hata da palamutu tam taktığınız oturmadı mesela diyelim ki yuvaya, çentiye.
Evet.
Bıraktığınız, bıraktığınız anda bir kaçarsa ki ben de yani oluyor bazen şiş yuvaya oturmuyor, insanlık hali ya da başka bir hata olabiliyor özellikle yeni başlayanlarda.
Evet. Oldu bana. Bana onu. Tabii.
İpte mesela benim başıma geldi, o bile yani yırtmıyor ama acayip can yakıyor ve eldivensiz, kesinlikle eldivensiz bu işlemlerin hiçbiri, yani zıpkına eldivensiz su altında dokunmamak lazım.
Can yaktı ya. Evet. Kesinlikle.
Şimdi zıpkın çeşitleri konusunda arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Şu anda havalı zıpkınları Türkiye'de pek kullanılmıyor. Onu zaten bir kenara koyduk. Kullananlara, yani biz kullanmadık, tam bir o konuda tecrübemiz yok.
Evet.
Genelde Türkiye'de yüzde doksan gördüğümüz hem fiyatından hem performansından ötürü lastik zıpkınlar var. Şimdi lastik zıpkınlarda da üç çeşit var arkadaşlar.
Ha.
Burada örnekte görüldüğü üzere alüminyum gövdeli bir zıpkın, ahşap gövdeli bir zıpkın Evet, hatta sırayla anlatacağımız için e, hatta onu öne al abi.
Şöyle. Şöyle gösterirsek.
Sıra sıra gideceğiz ya.
Tamam. Tamam.
Şöyle. Evet. Şöyle bir sıralamayla gidelim. Alüminyum gövdeli zıpkınımız var. Karbon gövde zıpkınımız var. Ahşap gövde zıpkınımız var. Aslında değişken olan birkaç nokta var. Benim değineceğim. Daha sonra Mesut abinin de fikirlerini rica edeceğim.
Evet.
Birincisi alüminyum gövde zıpkınlar fiyat performans olarak daha uygun fiyatlı bir zıpkın. Alüminyum olması sebebiyle de fiyatı çok daha uygun oluyor bu zıpkınların.
Ha, yeni başlayacak arkadaşlar e, genelde bu alüminyum zıpkınları tercih ediyorlar. O da fiyattan kaynaklı. Çünkü örnek verecek olursa bir ahşap zıpkın ortalama üç bin beş yüz civarında, üç bin üç bin beş yüz civarında. Bu ise sekiz yüz elli lira civarında biz e, zıpkın yani. Yani yeni başlayan arkadaşlar tecrübeli olmadıkları için, yani yeni başladıkları için neyin ne olduğunu tam bilmiyorlar. Yani aradaki farkı, ahşapla alüminyum arasındaki farkı bilmiyorlar. O yüzden biraz da fiyata takılı kalıyorlar ama ilerleyen süreçte dalış yapmaya başladıkları zaman ve alüminyum zıpkını kullandıktan sonra diyelim ki o süreç içerisinde arkadaşlarla beraber diyelim ki dalışa gidiyorlar. E, görüyor o ister istemez, bakıyor arkadaşında ahşap zıpkın var. Abi ver bir deneyeyim diyor şunu. Abi bir deniyor, bir bakıyor, aa bambaşka bir şey. Yani sudaki performans olarak tamam bu hafiftir alüminyum dışarıda ama mesela suya girdiği zaman bu biraz ağırdır yani karada ahşap zıpkın ama e, manevra olarak ahşap zıpkın e, alüminyumdan daha yani performans olarak daha yüksek.
Evet.
O yüzden ne yapıyor? Biraz da tecrübe oluyor. Yani zamanla dalış yapa yapa deneme yanılma yöntemiyle ne oluyor? Biraz tecrübe ediniyor. Çevreden bilgi ediniyor. Bu sefer ne yapıyor? Ha diyor ben diyor e, alüminyum zıpkın kullanmamam lazım. Daha bir tık üst kademeye geçerek ahşap zıpkına geçiyorlar. Yani genelde ya da karbon ya da ahşap, yani ikisine.
Ya da karbona. Evet.
İkisinden birini tercih ediyorlar.
Evet.
Ya tamamen bilgi, bilgi ve kullanımla alakalı bir şey bu. Hani tecrübeyle alakalı. Yani e, dalış yapa yapa bu sefer ne oluyor? Bilgi birikimi oluyor. Bilgi birikimi olduktan sonra deneme yanılma yöntemi bu sefer ister istemez. Çünkü yani bir ahşap zıpkının atışlarıyla alüminyum bir olmaz. Neden? Bu tepme yapıyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yap ister istemez bu tepme yapar yani bu zıpkın. Ama ahşap öyle değil. Tek kütle olduğu için atış oranları çok. yüzde seksen fark eder yani. Yani yüzde seksen.
Şimdi e, avantaj ve e, dezavantajlarını sırayla söyleyerek gidelim abi istersen. Birincisi dezavantajları, ahşapla karbonun dezavantajı fiyatları pahalı arkadaşlar. Bu bir.
Tabii. Fiyatları pahalı, evet.
Fiyat olarak en avantajlı zıpkın alüminyum zıpkınlar.
Şimdi atışta en etkili zıpkın dediğimiz zaman avantaj yönüyle hangisinin atışı en etkili dersek burada iki şey çok önemli. Birincisi kombinasyon.
Tabii.
Kombinasyonun çok düzgün olması, yani bu gövdenin taşıyamayacağı güçlü bir lastik bu gövdeye yüklenmesi, atıyorum seksen ikilik zıpkına on altı, şey on sekiz milim lastik yüklenmesi bunun hedefini şaşırtacaktır.
Patlar yine. Evet.
E, aynı zamanda o lastiği kaldırabilecek bir gövde olması gerekiyor. Gövdenin uzunluğuyla da alakalı bir şey bu. E, gövdenin yapısıyla da alakalı. Yani on sekizlik bir lastik takacaksan bu lastiğin uzunluk boylarının ölçüleri var. Onları da doğru seçilmesi gerekiyor.
Şişteki finlere göre ayar.
Evet, şişteki finlere göre çok farklı lastik kombinasyonları yapılabiliyor. Ama doğru kombinasyon yapmak, şişi kaptırmadan gönderecek kombinasyon yapılması önemli.
Ya yiyme olay yani. Hı.
Burada diyelim ki üç çeşit zıpkın var. Üçünün de kombinasyonu ustası tarafından, ustaları tarafından çok iyi yapılmış. En etkili hedefi hangisi vurur? Bu sorunun cevabı ahşap zıpkın arkadaşlar. Çünkü ahşap zıpkının zaten suya batabilmesi için üzerine ekstradan e, kurşun ekliyoruz. Hem başına hem son kısma dengeleyecek kurşunlar ekliyoruz. Suda tam olarak nötr olabilmesi için.
Evet.
Ondan sonra ahşap zıpkının hem kurşunlar sebebiyle hem ahşabın kendi ağırlığı sebebiyle ahşap zıpkınlar kütleli. Kütleli olduğu için iki farklı avantajı var. Birincisi hedef atışlarında zıpkın sapma yapmıyor. Tetiği çektiğiniz zaman zıpkın böyle şişi dümdüz fırlatıyor.
Kafa kaldırmıyor yani mesela ön kısmı.
İki, kafa kaldırmıyor, sapıtmıyor, şey yapmıyor.
Tamam.
Çünkü ağır zaten kendisi, gövdesi ağır.
Hı.
Zaten birçok görmüşsünüzdür.
Videoları.
Orkinos, akya, birçok böyle büyük balıkların avlarında özellikle yurt dışında genellikle ahşap zıpkınlar kullanılır. Türkiye'de ahşap teknolojisi gördüğümüz kadarıyla bizim daha gelişmeye kat eden bir mesafe. Yani aluminyum zıpkınlar ve karbon zıpkınlar ahşap zıpkınlara göre çok daha gelişti. Ahşap zıpkında da bazı belirli markalar var.
Evet.
Onlardan biri de Pusat teknolojisini geliştirmiş durumda. Hem e, kombinasyonun yönünden hem de ahşabın yapısı olarak zaten göreceksiniz. Yani normalde ahşap zıpkınlar genelde büyük yapılıyor ama bu gördüğünüz zıpkın e, doksanlık bir doksanlık bir ahşap zıpkın.
doksan, doksanlık. Çok güzel, çok ideal.
Bu şekilde ahşap zıpkın Türkiye'de zaten nadir yapılıyor. Genelde büyük zıpkınlar yapılıyor. Çünkü hedef zaten büyük balık. Yani onu kaldırabilecek bir şey olsun, e, kombinasyon olsun deniyor. Ama bu zıpkın ahşap kategorisinde doksanlık diğer zıpkınlara benzer yapıya çekilmiş. Yani ahşabı daha da e, fazla kullanıcının fiyat olarak şey olarak daha uygun alabilmesi için daha iyi kombinlenmiş hali. Karbon zıpkında e, yapısı itibariyle mukavemeti çok güçlüdür. Ha, şu dezavantajı da söylemeyi unut-, unutmayalım. Ahşap zıpkınlar arkadaşlar hassastır ve yani ahşap olması sebebiyle zıpkın en ufak darbede, en ufak şeyde çizilmesi, hasar görmesi çok e, olağandır. Bir aluminyum zıpkını yani tutup, yani kullanırken tutup fırlatıp atsanız bile hiçbir şey olmaz. Ama bir ahşap zıpkını suya girerken bile atarsanız Diyelim ki bir, bir kayayı suyun içinde böyle patak böyle paldır küldür kullanırsanız, kayalara çarparsanız falan, bu da ahşap zıpkının dezavantajı.
Evet.
Ee, hemen zarar görür, hassas, kullan, kibar olmanız gerekiyor, kibar kullanım gerekiyor.
Biraz kibar olmak lazım. Evet, kibar.
Öte yandan karbon zıpkınlar arkadaşlar çok hafif. Yani ahşabı suyun dışında çok ağırdır, taşıması zordur, suda çok mükemmel bir nötr hali vardır. Karbon zıpkın ise e, yapısı itibariyle karbon kullanıldığı için ahşap ve alüminyum, alüminyuma göre çok hafiftir. Ve bu hafifliği suda da vardır. Yani suyun içerisinde karbon zıpkınlar arkadaşlar alüminyum gibi kolunuzu yormaz. Çok hafif zıpkınlardır. Suyun içerisinde böyle elinizde hatta zıpkın yokmuş gibi gelir. Çok hafiftir. E, bu da büyük bir artı ama e, ahşapla kıyasladığımız zaman mesela manevra olarak karbon ahşaba göre daha az bir manevrası var.
Evet.
Çünkü e, kütlesi ahşaba göre daha zayıf, daha hafif olduğundan dolayı. Ama hafifliği aynı zamanda sağlamlık konusunda, mukavemet konusunda ahşaptan daha iyidir arkadaşlar alüminyum zıpkınlar. Ahşaba göre daha mukavemeti, mukavemeti güçlü zıpkınlardır.
<laughs> Evet.
Ee,
Ya şimdi şöyle, ben şurada yeni, yeni başlayan arkadaşlar için şöyle, yok giydirmeden ziyade yani alüminyum yani parasına göre e, budur yani.
bu arada alüminyuma çok mu giydirdik?
Şunu demek istiyorum fiyat olarak, yani fiyat performans olarak e, şimdi bir ahşap ve bir karbonla baktığın zaman iki kat fiyatı var yani ona göre yani, ama yeni başlayanlar için iyi sayılır.
Ya ama bu bu zıpkın kötü demek değil arkadaşlar. Yani alüminyum zıpkın kötü değil.
Hayır canım, tabii kesinlikle.
Yani şu zıpkında da şu yüzlük yüz yirmili ile çok güzel balık avlayanlar var. Atışını çözmüş kişiler, e, uzman olan kişiler güzel kombinasyonda çok güzel e, balık avlama, avlayabiliyorlar.
Güzel kombinasyon. Tabii.
Yani o yönü de yine geri kalmıyor. Bir diğer yanı da şu, yani bir de şu var. Arkadaşlar balık vurmak dediğimiz konu aslında zıpkın bu işin yüzde yirmisi, yüzde otuzu, daha fazlası değil. Burada geri kalan bir sürü şey var. Yani sizin sizin dalışı bilmeniz, nefes tutmanızın güzel olması, stres halinde olmamanız, sağlıklı beslenmeniz, suyun altında böyle rahat olmanız, gözlerinizi böyle fal taşı gibi balığa karşı açmayıp kısık olmanız, vücudunuzu daha doğrusu kontrol edebiliyor olmanız, paletleriniz tavşan kulağı gibi kalkmaması gerekiyor.
Sağlıklı beslenme. Tabii.
Ondan sonra iyi kamufle olmanız gerekiyor. Bütün bu şartlar, doğru merada olmanız gerekiyor. Tüm bu şartları topladığınız zaman zıpkın bu işin yüzde yirmisi.
Aynen. Aynen.
Şu zıpkınla da, bu zıpkınla da, bu zıpkınla da, hatta yani şöyle mesela bu, bu taş altı zıpkın mesela arkadaşlar, taş altı zıpkın, küçücük bir zıpkın ama iyi bir avcı Hatta bir internette e, bir usta var.
He, benim atmıştık.
Caner Fuat hocam mesela. Şu kadar bir zıpkın yaptılar. otuz santimlik bir zıpkın.
<laughs> Evet.
Tabanca gibi. Adam çok harika balıklar vuruyor. Çünkü adam avcı. Balığı nasıl bulucu, vuracağını bütün şartları doğru yerine getiriyor.
Evet.
Geri biz geriye bir zıpkın kalıyor. Zıpkın da iyi oldu mu adamlar zaten döktürüyor yani.
Evet.
O yüzden burada önemli olan şey zıpkın değil, avcılık. Ama zıpkın da önemli. yüzde yirmi, yüzde otuz oranı önemli. Bir diğer şu konu var. Bir de zıpkının atışlarında sapma olmaması için genelde bu karbonlar, alüminyum gövdelilerde bir şey olabiliyor. Gerçi ahşaplarda da bazılarında olabiliyor. Gövde mesela şu gövde monoblok değil. Bu gövde parçalı. Şu kısım takılıyor.
Evet.
Arada alüminyum boru var ve şu kafa kısmı da zıpkına ekleme şeklinde yapılıyor.
Kafa kısmı.
Bu parçalı gövde. Bu gövde ise mesela karbondaki bu gövde ise tek parça bir gövde var arkadaşlar. Burası ve şurada herhangi bir ekleme kısmı yok. Ahşaplar zaten
Onlar da tek parça.
genel itibariyle ahşapları bildiğimiz, gördüğümüz hep tek parça gövde oluyor. Bu tek parça gövdenin de
Nazar değdi.
bu tek parça gövdenin monoblok olması da atışlarda zıpkın üzerine şişin o lastiğin o e, atış esnasında lastiğin şişi ittirmesinde, ivmelenmesinde monoblok gövdelerde daha az sapma oluyor arkadaşlar. Bu da bir konu. Yani alüminyum zıpkınlarda genelde, gerçi yeni zıpkınlarda bu iş bayağı geliştirildi, bayağı düzgün hale getirildi. Mesela Pesco'da birçok denediğimiz alüminyum zıpkına göre çok başarılı, aşırı başarılı bir zıpkın.
Çok iyi. Evet. O konuda evet.
Şu alüminyum zıpkınlarda şöyle bir tepme oluyor. Böyle şu şekilde lastik fırlatırken şişi şöyle kafa yukarı aşağı bunun böyle oynuyor. Hatta bulabilirsem buraya videoyu eklerim.
Aynen.
Böyle yukarı aşağı oynuyor. Bu da şişin böyle <laughs>
Benim kaçırdığım levreye ekleyebilirsin. <laughs> Levreye kaçırmıştım ya. <laughs>
şiş böyle dalgalanarak suda gidiyor arkadaşlar.
Ee,
Peki monoblok gövdelerde ne oluyor? Monoblok gövdelerdeki tepme, bunlarda da tepme oluyor ama tepme yukarı aşağı değil, şu şekilde oluyor. Şöyle tepme oluyor. Bu konuda bir örnek bir video vardı, bulabilirsem onu da buraya ekleyeyim.
yani bunu da şu şekilde minimuma indirebilirsiniz. Yani bu tepme olayını hani diyelim ki su altında sıfırlama atışları yaparsak, yaparsa yani hep yaparsanız hani zıpkının e, tepkilerini öğrenebilirsiniz yani. Mesela bir strafor bulursunuz, onu güzel bir çizersiniz rakamlar. Uzaktan atış yaparsınız. Bir işte iki metreden, üç metreden, beş metreden ki o mesafedeki hani suyun da bir o anki dalgasını da göz önünde bulundurmak lazım.
Şişin
O da bir etken. Hani diyelim ki atıyor, atış yapıyorsunuz e, diyelim ki ortaya e, ama şiş biraz yukarıya geliyor. Ona göre atışlarınızı ayarlarsınız kısmen.
balığı ona göre nişan almanız gerekir.
O ona göre balığı tabii tabii o, o da çok etkili olur yani. O, yani bu ahşap olsun şey olsun o sıfırlama atışlarını herkes kendine göre yapsın yani. Sıfırlama atışını. Artı mesela şu olayı da çok yapıyorlar. Mesela şu kabzeyi şöyle Güzel tutmak lazım. Böyle nazik tutmamak lazım. Özellikle atış yaparken. Çünkü tetiğe bastığın zaman ister istemez buraya lastik bir güç uyguluyor, şişi fırlatıyor. Burada bir böyle ivme oluyor böyle. Burayı sağlam tutarsak tabii tabii o da oluyor tabii.
O da sarkmaya sebep veriyor değil mi abi?
Nazik değil yani, böyle biraz kavrayacaksın yani bunu. Özellikle atış esnasında. Ama normal diyelim ki satıhta giderken hani parmağımız sürekli tetikte olmasına gerek yok. Kenara koyarsın parmağını şu şekilde ki en azından arkadaşını vurmasın. Bir sıkıntı olmaz yani, Allah göstermesin.
Evet, normalde hani agaşona geçmeden önce ya da şeyde özel kesinlikle parmağı tetiğe koymuyoruz.
Ha. Tabii te- tetikte olmayacak sürekli parmak. Ha. He. Tabii tabii. Ha nedir? Agaşona yattın, balığı çağırdın, baktın balık geliyor. Yani bu kabzeyi sağlam tutmak lazım. Atış, atış yaptığın zaman bir tepme olayı oluyor bu şekilde. En azından minimuma indirmiş olursun onu. Yani balığı da kaçırmamış olursun.
Yeni başlayanlara abi sen hangi zıpkını tavsiye ediyorsun?
Abi ben yeni başlayan, bak şimdi şöyle yeni başlayan arkadaşlar, yeni başlayan derken zaten bir, bir insan diyelim ki badili sistemle dalışa gittiği zaman, yeni de olsa bilen birisiyle dalışa gittiği zaman en fazla üç veya dördüncü dalışta bu işi kısmen çözmüş demektir. Yani tabii alüminyum tercih meselesi, para, parayla alakalı bir şey, finansmanla alakalı bir şey diyorum. Örnek vereyim, bir alüminyum zıpkın alıp ortalama fiyat söylememe gerek var mı? Yani sekiz yüz elli lira, dokuz lira civarında.
sekiz yüz beş yüz ile bin arası.
Yani o civarlarda bir alüminyum zıpkın. Fiyatla alakalı bir de bu iş biraz çok farklı modeller ve şekiller var. Hani bu e, alüminyum zıpkınlarda. E, iyi bir avcı olursanız istediğiniz zıpkını alabilirsiniz. Yani ister sekiz yüz elli lira, ister bin lira, ister beş bin lira, artık o size kalmış değil mi? Yani iyi bir avcı olursanız e, e,
Yani şey değil mi abi? Önemli olan zıpkın değil arkadaşlar. Önemli olan önemli olan
yüzde otuzunu zıpkın, yüzde avın yüzde otuzunu kapsıyor yani. Orada ondan öncesi var abi. Ama ha nedir? Ne?
öncelikle bu konuda eğitime yatırım yapmanızı tavsiye ederiz. Yani özel bir ders alın ya da internetten bu işi anlatan bir sürü hocalarımız var.
Evet, bilgi.
Bir sürü bu işte uzman abiler var. Çok güzel. Onların videolarını izleyin. Kanalımıza eklediğimiz videoları izleyin. Ee, iyi bir avcı olmaya bakın. Avcılıkta çok iyi noktadaysanız, yani siz agoşonu yaptığınız zaman bir dakika kadar aşağıda hareket etmeden, balığı ürkütmeden, gözleriniz böyle fal taşı gibi açmadan, paletleri bayrak gibi dikmeden, böyle tam böyle yatmış bir vaziyette bekleyebiliyorsanız o balık zaten sizin dibinize kadar gelecek.
Aş.
Balığı çağırabiliyorsanız balık size gelir.
Tabii, tabii. Gelir. Varsa gelir.
Ha, ondan sonra elinizdeki zıpkın alüminyummuş, karbonmuş, ahşapmış, o kadar önemli değil. Çat diye o balığı vurur alırsınız. Siz artık bu işte uzmanlaşmak istediniz, profesyonelleşmeye başladınız. Alüminyum zıpkın mı, ahşap zıpkın mı? Ben uzaktan da sıkmak istiyorum. Ee, ya da farklı şekillerde, ya da diyelim ki mesela nefes tutamıyorsunuz, böyle bir sıkıntı var. Uzak atışlar istiyorsanız, hedef atışları istiyorsanız ahşap zıpkın.
Hedefe uzaktan çok rahat atış yaparsınız ya da büyük balık, balıklar hedefliyorsunuz. O zaman otomatikman ahşap ya da karbon zıpkın almanız gerekiyor.
Evet. Aşağı.
Yine aluminyum zıpkın dediğim gibi teknolojisi çok gelişti.
Evet.
Ee, kalın etli aluminyum zıpkınlar yapıyorlar. İçindeki hava boşluğu oluyor içinde ve o zıpkının yine suda, yani şu seksen ikilik neyse yüz yirmilik zıpkında aynı mukavemette, aynı ağırlıkta yapılıyor denizde.
Hmm. Evet.
Yani hemen hemen hepsi aynı işi görüyor. Aralarında muhakkak az da olsa, yani sonuçta e, alüminyuma sekiz yüz lira bir fiyat veriyorsunuz. E, karbonu alıyorsunuz işte iki liraya, ahşap alıyorsunuz üç liraya, her neyse. Bu fiyat farkına e, eğer yeni başlıyorsanız değmeyebilir. Ama bu işte profesyonelleştiğiniz zaman otomatikmen bundan buna, bundan buna geçiyorsunuz.
Aynen.
Bu farkı hissediyorsunuz. Yani konfor istiyorsunuz çünkü dalış demek konfor demek.
Konfor tabii.
E yani şimdi ahşap zıpkınla yani ben bir atış yapıyorum. Yani ben kendi fikrimi söylüyorum. Ahşapla atış yaptım, karbonla atış yaptım, alüminyumla atış yaptım. Ahşapla ya balık hızlı, mesela levrek avındayız. Çok çok hızlı geçiyor balık. E şimdi alüminyum çeviremiyorum ona. Karbon yine bayağı yine daha iyi dönüyor ama ahşap hop dönüyor. Tak diye çakıyorsun mesela.
Evet.
E kütleli üzerinde lastik var. on altı milim mesela bunda lastik var. Ama bu lastik boy olarak daha kısa kesebiliyoruz. Çünkü e, daha güçlü atsın diye boyu daha kısa ama o kısalıkta alüminyuma taksanız muhtemelen aşırı tepmeden dolayı şiş böyle yaylanarak gidecek.
Tepme olacak, evet. İvme kazanacak.
Buna o gücü ekleyemiyoruz ama şu zıpkında örnek veriyorum. Kocaman bir levrek geçerken lastikler kısa kesilmiş. Manevra çok iyi. Levreğin gölgesine sıktığında bakıyorsun balığı almışsın yani.
Siz yine de gölgeye atmayın yani. Atacağınız yere balık mıdır, insan mıdır? <laughs> Allah muhafaza.
Tabii. Yani
Yani siz yani tabii ki balığı hani atış yapacağınız yerdeki balığın en azından görün balık olduğunu. Yoksa <laughs> yani ya ciddi sorunlar olabilir.
başınız tabii ki ya zaten hani gölgeden kastım e, o kadar hızlı geçiyor ki böyle bir anda, ama biliyorsun levrek yani o geçen levrek boyu belli, kuyruğu belli.
Evet. Evet, bazen öyle oluyor. Evet. Ya en son
O manayı kastettim ama tabii ki yani tetik, yani biz mesela dalışa gittiğimiz zaman Mesut abiyle atıyorum e, şunu bile yapmıyoruz. E, biri bir yere daldığı zaman öbürü eğer dalacaksa o bu tarafa dalıyorsa öbürü zıt yöne dalıyor. O taraftan balığı bekliyor.
evet tabii.
Böyle farklı şekillere bekliyoruz ve bu konuda bodylik sistemini aramızda bazı kurallarımız var geliştirdiğimiz. E, kendi koyduğumuz kurallar var. Hatta bir videoda buna çekebiliriz. Bodylik konusu çok önemli.
Olabilir. Yani önem bence de.
Body'nin body'nin vurduğu dünyada çok vakalar var.
Evet, özellikle bulanık sularda.
Bu konuda da aslında ayrı bir video çekelim abi. İstersen bu çok uzamasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yine yorumlarınızı alalım. Hani e, abi şu şununla alakalı da bir video çekin diyebilirsiniz.
Evet.
Veya unuttuğumuz bir şey varsa da o yorumlara ekleyip oradan biz yine cevaplayabiliriz size.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dalın sağlıcakla arkadaşlar.